El fizik tedavi hareketlerinin Leap Motion ile tanınması projesi bilgisayarla görme ve makine öğrenmesi tabanlı bir projedir. Bu projenin temel amacı araştırarak el için belirlediğimiz temel fizik tedavisi hareketlerini bilgisayarla görme ve makine öğrenmesi temelli teknolojik bir platforma taşıyarak tedavi takibi yapmaktır. Şimdi hastaların el fizik tedavi hareketlerini yapmak için kullanacağı arayüze birlikte bakalım. Arayüzü görüyorsunuz. Ee, hasta kendi doktorunu seçiyor. Örneğin doktor, birinci doktoru seçelim. Daha, daha sonrasında kendini seçiyor. Hasta olarak birinci hastamız olsun. Daha sonrasında el, fizik tedavi el hareketlerini yapacağı ekran geliyor. Gördüğünüz gibi ilk başta el olmadığı için no hand diyor. Elimizi getiriyoruz. Eli buluyor ve hareketi buluyor. O hareketle arasındaki distance'ı hesaplıyor. Ee, out yaptık. In yapmaya çalışalım. In yaptık. Distance çok az. sıfır nokta iki gibi. Fist yapalım. Fist hareketi. Tabi algılamada bazen yavaşlıklar olabiliyor. Fist hareketi sıfır nokta iki mesela. Diğerlerine olan uzaklığını da gösteriyor. Ama en yakın fist hareketi olduğu için onu seçiyor. Ee, hasta arayüzümüz böyleydi. Teşekkür. Şimdi, e, doktorun arayüzüne bakalım. Doktorumuzun arayüzünde de öncelikle kendini seçmesi lazım. Az önce biz hasta olarak birinci doktoru için giriş yapmıştık. Sonuçlarımıza bakmak için birinci doktor için giriş yapalım. Sonra doktor hastayı seçiyor yine. Birinci hastaydık az önce. Ee, burada da hastayla ilgili bilgiler geliyor. Kişisel bilgiler, ee, ya da daha önceden şu hareketten şu kadar yap dediğimiz reçete diye adlandırdığımız kısım ya da sonuçların bulunduğu arayüzümüz. Bizi ilgilendiren, daha doğrusu doktoru ilgilendiren arayüzümüz result kısmı. Tabi geri ve çıkışta yapabiliyoruz genelde her arayüzümüzde. Result'a girelim. Result'lara bakalım. Az önce in, out, fist falan yaptık. Birini seçelim. Mesela out hareketini seçelim. Out hareketine baktığım zaman kırmızısı orijinal hali, yeşil ve turuncu olan da daha sonra yaptığı el hareketinin grafiği. Bu grafiği çizerken belli feature'lara göre çizdiriyoruz. Altta görüyorsunuz. İşte parmak uçlarının e, tekrar giriş yaptık. Parmak uçlarının e, avuç içine uzaklığı ya da parmak uçlarının birbiri birbirine olan uzaklıkları bizim belirlediğimiz feature'lardı. Bunun da grafiği burada gördüğünüz gibi bulunmakta. E, genel itibariyle bu şekilde projemiz. Teşekkür ediyorum.